Böyle bir şok bir kararla yani şok şoktayız yani.
Bizim yanımıza Allah'ın ümmeti gelmedi. Hiç kimse bize bir şey söylemedi.
Burada rant var başka değil yani. Zavallıların yerlerini alıyor başka.
Burayı yıksam ne olur? Bir diğer aynı. Ya bunun arkası aynı.
Böyle bir şok bir kararla yani şok şoktayız yani. Hiç ummadığım, hiç beklemediğim bir bir şey bu yani.
Siz mal sahibiydiniz.
Mal sahibiyim. Üstünde evim var. Geçimimi de ben burada sağlıyorum. Şimdi diyelim ki buralar yıkıldı. Of'ta esnafları yerleştirecek alan var mı? Can var mı?
Hiçbir şey yapılmadı. Bizim yanımıza Allah'ın ümmeti gelmedi. Hiç kimse bize bir şey söylemedi. Gelirsin, bir milletin görüşünü alırsın, bir şey yaparsın, bir şey yaparsın.
Cumhuriyet Caddesi'nin tamamını mı edeceksin? Tamamını şöyle yarısını yıkıyorsun, yarısını orta yerden giriyorsun. Burada rant var başka değil yani. Zavallıların yerlerini alıyor, başka bir şey yok yani.
Alıyor efendim kaymakam belediye başkanı da spikerler geliyor Ankara'dan. İsmail Dayı cevap veriyor buranın eskisi oldu. Evet, biz çarıkan gezerdik buraya. Gelirdik ama bu caddenin abu üstü var ya, çarpık şehirleşme olmuştur burada. Bu ne diyeceğim? Hala izin veriyorsun, hala burayı yıkacaksın. Adam torpilli istediği yere bina yapacak, olur mu?
Mağdur olanlar kimlerse, mesela mal sahibi veya kiracı, mağduriyeti karşılansın, bize de bir yer göster, biz de öyle. Herkesin bir çoluk çocuğu var, işi var, bir şey var. Yemesi içmesi lazım, hayat devam etmesi lazım. Mağduriyetimiz karşılanırsa bizim tepkimiz yok aslında Allah için. Yapılacaksa yapılsın ama kimse mağdur olmasın. Ne biz mağdur olalım, ne mal sahipleri mağdur olsun, bize de bir yeri gösterirsin, kiraları, fahiş fiyatları artırmasınlar, bize de bir yer bulsunlar yani bunu diyoruz yani, ne bileyim. Ama böyle bir, bir anda oldu, karar aldığında yıkacağım böyle bir şey yok yani.
Ben AK Partiliyim değil mi? Oy verdim bana. AK Parti yönetiminde benim oğlum İstanbul'da meclis üyesi. Yok kardeşim, bu Karadeniz'de, Trabzon'da yok. Kimseyi tanımıyoruz, kimse gelmiyor. Belediye Başkanı Salim Bey gelir uğrardı. Bu olayın sonra o bile gelmiyor. Tepki alacağını düşünüyor. Halbuki gel ve esnafın gönlünü al kardeşim ya. Siyasi bir olay değil bu aslında. Parti önemli değil. Bu da mağdur olan doksan küsur esnaf vardı. Artı mal sahipleri vardı burada. Şunlar ayrıları bulduğu zaman zaten pandemi olayında iş yok, güç yok, işte durmuş, oturmuş aşağı. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Yani bir belirsizlik halindeyiz şu an.
Yani insanlar mağdur oluyor. O kadar emek sarf etmişler, bir yere varmışlar.
Şimdi diyeyim sana bir şey. Of'un sadece burası şu anda gündeme geldi.
Evet.
Of'un hangi tarafı yıkılmaması gerekiyor? Çarpık yapı Of'ta tamamen her yerinde.
Her yerde var bu. Sadece
Sadece bir yerinde yok. Sadece burada mı? Bir itfaiyeyle girerken doğru dürüst itfaiye dönemiyor kardeşim ya. Burayı yıksam ne olur? Bir diğer aynı. Ya bunun arkası aynı.
Esnafı bir millet bahçesinden dolayı mağdur etmenin anlamı yok.
Burada taraf olanlarla hiçbir görüşme yapılmamış. Hiçbir diyalog yok.
Fikir alışverişi konusunda
Hiçbir fikir alışverişi yok. Bunların fikri sorulmamıştır. Burada bir onur kırıcı bir mesele var yani hiçe sayılmışız biz.
Yazılı esnafın toplanıp verdiği bir dilekçe var mı? Öyle bir şey var mı?
Var. İmzalar atıldı.
Nereye verildi?
Yani bu buraya da gönderildi.
Belediye.
Tabii tabii Ankara'ya da gidildi.
Cevap?
Tabii tabii biz bunları istemediğimizi.
Cevap geldi mi?
Cevap yok.
Evet.
Cevap gelmedi. Cevap yok.
Belediye ile bir görüşme.
Biz CİMER'e ilettik. CİMER'den belediye aracılığıyla bize mesaj gönderiliyor. Ben senden cevap istemiyorum. Sabahleyin Cumhurbaşkanlığı sekreteri arıyor. Beyefendi diyor biz burada yapabilecek olduğumuz bir şey yok. yüz elli arayın. yüz elli arıyorum. Aradığım kişiyi gösteriyor bana.
Yani beyefendi orayı arayın. Ha, ilk aradığım numara gösterdi. Dedim şimdi benim halkımın başkanı kimdi? Yani ben verdim de bu oyu. Yani ben muhatap istiyorum da.
Yapılacak olan bölgede mal sahipleri birleşip yıkılmaması için ellerine geleni yapmaları lazım. Bunlara da biz kiracı olarak destek veririz tabii.
Ofun yarısını yıkacaksın, millet bahçesi. Hastanenin oradan ta Bayburt'a kadar her taraf millet bahçesi. Yak yuvarlak. Kek mi dağıtacaksın, çay mı dağıtacaksın, ofun içini mi dağıtacaksın kekle çayı? Yani sanki ofta bahçe yok da ofun yarısını yıkacağım, millet bahçesi yapacağım. Ya bunlar çok külünç bir şeyler. Ama şunu iddia ediyorum, onlara gücü yetmeyecek, az kaldı. Zaten gidiyorlar. Gidecekleri kendileri de farkında bunun.
Biz de memnun değiliz bu olaydan. Biz memnun değiliz. Çünkü biz buraya kapatırsak biz başka yerden bir dükkan bulamayız. Doğru köye. Yani çok zor durumdayız yani. Burada çok yanlış bir program var. Yani nedir ne değil biz anlayamadık.
Yani of belediye başkanı yani diyelim sana AK Partili, ilçe başkanlığı veya belediye başkanlığında herhangi bugüne kadar biz en ufak ne bundan önceki bir dönemde ne de şimdiki yani şu anki dönemde biz ne gezme yani vatandaşın nabzını almak, görüşlerini almak herhangi hiç böyle bir şey hiçbir şekilde olmadı. Olmadı ve olacak gibime gelmiyor çünkü.
Bizden kimse öyle dertleşmedi. Siz geldiniz, dertleştiniz, derdimize ortak oldunuz. Allah razı olsun. Bundan çok memnun kaldık. Allah razı olsun. Tamam. Şu ana kadar böyle bir proje uyguladılar. Fakat biz bu, biz bu projeyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Bize hiçbir şey sormadan, sormadan kendi kafalarına göre böyle bir proje çıkardılar. Hiçe saydılar. Bence çok yanlış bir şey. İnsan bir gelir dertleşir. Böyle bir şey düşünüyoruz, yapmak istiyoruz. Bizi hiç ihaleye almadan her şeyi bitirmişler. Biz bunu internetten öğreniyoruz.
Biz burada şimdi örnek veriyorum. Burası yıkılacak. Ben yüz bin gömmüşüm. Buraya gidecek olduğum yere yüz bin masraf edeceğim. iki yüz bin lira eksiyle başlayacağım. Mal sahiplerinin mağduriyeti ayrı. Burada kiracının da ayrıca bir mağduriyeti var. Mal sahibi gene üç beş kuruş alacak. Hadi diyelim alamayacak istediği parayı ama bunda kalkınca kiracılar için hiçbir konuşma yok burada.
Buradaki yapılan proje diyelim ne yapıyorlar? Yıkıyorlar istedikleri gibi metrekaresini beş liradan ödüyorlar. Bize aynı alan içinde yapacakları yirmi üç tane yirmi dört tane dükkanı, otuz metrekare dükkanı bunları bize seksen liradan veriyorlar. Şimdi aradaki uçurum fark atıyorum. Onların tabiriyle biz dilediğimiz gibi öderiz. Yalnız siz bize peşin ödeyeceksiniz veya altı aylık limitlerle ödeyeceksiniz. altı ayda bir tüfe müfe faizini uygularız geriye kalan meblağ.
Bakan'a da gittik biz. Bütün hepsine görüştük. Hiç kimse, herkes birbirine topu atıyor.
Hangi bakanınızla görüştünüz?
Süleyman Soylu da biliyor.
Süleyman Bey'le.
Trabzon milletvekillerinin hepsi de biliyor bu olayı. Ama kimse gelip de burada sorununuz nedir?
Harman zamanı geliyor da.
Bana, bana oy verdiniz, bizi Ankara'ya yolladınız.
Derdiniz nedir sormak yok.
yüz yirmi beş tane mağaza var Of'un içinde. Hepimiz çocukluktan beri burada yetişmiş. Bir de proje yanlış bir proje. Şimdi burada tamam yenilik olacak. E yenilik olacak. Burayı alıyorsun. Ya bir üst caddeye bakıyorsun. Bir üst cadde berbat. E oraya niye almıyorsun? Oraya oraya ikinci etap. Ya kardeşim tamam bunun bir altı var. Şurayı da al. Ya doğru yap onu. Yok niye? Bu orta çıkacak. E şimdi bu orta çıktığı zaman da bir arka cadde, aslında böyle şeyle konuşmak istemiyorum yani. Gerçeğin bile bir şey yapıyorum. Şimdi bir arka caddenin mülk sahipleri. Baktığın zaman da direkt insan aklına ister istemez şu da geliyor yani. Ortaya kaldırdım burası oluyor merkez. Ama demiyorlar ki bir of bitiyor.
Adam şimdi benim mülkümü alacak, diyelim benim seksen beş metrekare tabanı olan yeri alacak, bana verdiği paranın üç mislisine otuz metrekare bana bir mülk şahsı verecek. O da şansa, çekilişle beraber.
Çok mağdur, mağdur oluyor insanlar yani. Gerçek bu yani. Yapacak bir şey yok.
Kapatın gidin. Nereye gidecek bu kadar esnaf?
Of'un tarihinde en eski esnaflar burada. Hemen hemen otuz senedir ben bu caddenin içindeyim. E bundan önce babam var, ondan önce dedem var, ondan önce onun babası var. Yani ortalama baktığın zaman da buradaki esnafların yüz yıllık bir tarihi var.
Bu yıktıkları alan, ofi of yapan yerdir. bin dokuz yüz altmış dörtten önceki oftur. Of'un tarihi budur. bin dokuz yüz altmış dörtten önce olan of'u yıkıyorlar ve şimdi birilerine beş çekiyor.
Dünyada bir terim vardır. Zengin adamın yanlışı duyulmaz, gariban adamın da ölüsü ve cenazesi kalabalık bilinmez.